Nasılsın?
Toparlamaya çalışıyorum biraz. Otursana.
Senin ekiptekiler nasıl?
Çocuklardan iki tanesi ağır yaralandı. Ama güzel bir haber var. Doktor yakın zamanda iyileşeceklerini söyledi. Söyledi ama ben kendimi çok suçlu hissediyorum. Ben bir, bir şekilde benim yüzümden oldu gibi hissediyorum.
Saçmalama Kadir Allah aşkına. Nereden bileceksin böyle bir şey olacağını? Sen tahmin edebilir miydin ki?
Yok, tahmin etmezdim. Tahmin edemezdim ama bak Zeynep, benim canım çok yanıyor ya. Sanki böyle birisi beni içimden böyle kesip biçiyor. O Veli zaten bana annemin yerini bir daha söylemeyecek. Zaten ben de bundan sonra ona sormayacağım.
Niye sormayacaksın ya? Niye anneni aramaktan vazgeçeceksin ki?
Ne yaparsam yapayım bana annemin nerede olduğunu söylemeyecek. Çünkü benim sürünmemi istiyor. Benim acı çekmemi istiyor.
O zaman biz bulacağız onu. Biz Veli'yi bulacağız, sen de anneni bulacaksın.
Ebe artık ne istiyorsun benden? Hayır, ne derdin var senin artık? Bitmedi mi artık mesele?
Sen söyledin işte. Mutsuz olmanı istiyor, yalnız kalmanı istiyor. Bütün yaptıklarının bedelini senden çıkarmak istiyor. Sen gülme istiyor, sevme istiyor. Ama buna inat güleceksin. Buna inat seveceksin. İyileşeceksin. Sonra anneni bulacağız. Doya doya sarılacaksın. Sonra da ben sana yeniden sevmeyi hatırlatacağım. Haydi.
Vay haydi.
Hı? Haydi gidiyoruz.
Veli, senden her ne isteniyorsa lütfen uzak dur. Tamam mı?
Niye?
Çünkü sen oğlumu tanıyan tek kişisin. Ondan bana kalan tek hatırasın. Ben seni oğlum gibi seviyorum. Seni de kaybetmek istemiyorum.